Bocce, bowling ve dart'ta organizasyonlar 15 Temmuz şehitlerinin isimleriyle anılacak. Federasyonun kararı doğrultusunda Türkiye Bocce 1. Ligi'nde kahraman kazanlı şehit Samet Cantürk'ün adı verildi.
Türkiye Bocce, Bowling ve Dart Federasyonu spor etkinliklerine şehitlerin adını verme kararı aldı. Bu kapsamda 15 Temmuz şehidi Samet Cantürk'ün adı Bocce 1. Ligi'ne verildi.
Türkiye Bocce liglerimizin ismini Kahraman Kazan'daki şehidimiz Samet Cantürk'ün adını vererek başlattık. Yönetim kurulu kararımızla biz bütün liglerimizin Bocce'de, bowling'de ve dart'taki liglerimizin adını şehitlerimizin isimlerini koyduk. Her bölgede ayrıca ayrı şehidimizin ismini kullanıyoruz. Bu şehitlerimizi de çocuklarımız unutmasın. Bu nesil, bu çocukların bu ülkeye, bu dünya ülkemize yapmak istedikleri hainleri bilerek yetişsin.
Şehit Samet Cantürk Bocce 1. Ligi, Ankara'nın Kahramankazan Belediyesi Bocce Salonu'nda düzenlenen törenle başladı. Açılış törenine 15 Temmuz'da Akıncı Hava Üssü'nde şehit olan Samet Cantürk'ün annesi, babası ve yakınlarıyla 85 yaşındaki babaannesi Refika Cantürk de katıldı.
Allah razı olsun. Samet'imizi anarız yavrumu. Sağ olun kuzum, sağ olun öyle hatırlattırıp da yaptığınız için. Bin kere sağ olun yavrum.
Karşılaşmaların yapıldığı Kahramankazan Bocce Spor Salonu'nun ismi de Şehit Samet Cantürk Bocce Spor Salonu olarak değiştirilecek. Ligin birinci etap müsabakalarında 16 takım mücadele etti. Etabı Bartın Üniversitesi Gençlik ve Spor Kulübü 16 puanla şampiyon olarak tamamladı.